Tekrar bir malzeme tanıtım videosu. Bu da bir parfüm. Gördüğünüz gibi turuncu ve ışıltılı. Bunu da Watsons'tan almıştım. Yani bazen cildinize sıktığınızda özellikle sıcak havalarda yakıyor. Ama güzel, tavsiye ederim. Ben bunun yarısını sömürdüm ama olsun. Bu da bir aloe veralı jel. Bacağıma falan sürüyorum. Gayet güzel. Yani daha pürüzsüz gösteriyor cildinizi. Ama nereden aldığımı hatırlamıyorum. Markasını yazın çıkar herhalde. Öneriyorum. Bu da gözaltı morluklarınızı bayağı azaltan bir maske. Çok netleyemiyorum. Netleyemiyordum. Bunu da gratisten aldım. Herhalde hala vardır. Öneriyorum. Bu da bir gül suyu. İlk başta güzel kokuyor gibi gelmişti ama sonradan kokusunu beğenmemeye başladım. Vallahi önerip önermediğimi bilmiyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.